Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akhisarspor kariyerimizle karşınızdayım. Göztepe maçımız vardı. Deplasmanda oynayacağız. Puan durumumuz bu şekilde. Trendyol birinci ligdeyiz. birinci Hatayspor'un yirmi bir puanı var. Göztepe on üçüncü sırada. Sonuncu Erzurumspor, Bursaspor, Sakaryaspor gibi takımlar alt sıralarda. Bu takımların ben toparlayacağını düşünüyorum. Onu düşünerekten şimdi elime geçen fırsatları değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. altıncı sıradayız. on üç puanımız var. Bu maçı kazanıp tabii ki de üst sıralara yükselmek istiyoruz. Ee, bir dahaki maçlarımıza bakalım kimlerle. Şöyle takvimden bakalım. Göztepe deplasmanı içeride Bursaspor'la. Sonra Pendikspor'la yine iç sahada Erzurumspor, Kocaelispor diye gidiyor arkadaşlar. Tabii çoğu maçı simüle ettireceğiz. Ben Göztepe maçını oynamak istiyorum. Bu maç güzel çekişmeli olur diye düşünüyorum. O yüzden kadromuz da şu şekilde. üç Türk kuralına da uyuyoruz arkadaşlar. Tecrübeli, Süper Lig tecrübesi olan oyuncular da bizim kadromuzda bulunuyor. Yeni açmış olduğum Discord kanalım var arkadaşlar. O kanala hepinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz çok önemli benim için. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bu kanalı yükseltmek, bu kanalı ön plana çıkarmak sizlerin elinde. Videolarıma like atarsanız, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi seviyorum. Göztepe'deyiz. Gürsel Aksel'de maç başladı. Hmm, şimdi Danny Welbeck. Danny Welbeck çok süratli. Danny Welbeck gidiyor. Danny Welbeck. Welbeck. Welbeck Hugo Rodallega'yı gördü. Rodallega sıyrıldı. Hugo Rodallega gole gidiyor. Hugo Rodallega kaleci. Kaleci Yıldız. Mutlak bir gol pozisyonu. Hugo Rodallega. Şimdi Joseph Atamah. Ezibuhe. Gustavo Henrique. Faye. Hugo Rodallega şık aldı önüne ama ayağından açıyor. İldiz ceza sahası Diouf önüne açtı kaleci Ertuğrul. Ertuğrul Taşkıran gole izin vermiyor. Şimdi korner kullanıldı. Yüksel ceza sahası. Faye yükseldi ve kafayı vurdu. Hugo Rodallega nefis çekti önüne. Rodallega bomboş sürüklüyor topu. Hugo Rodallega otuz beşinci dakika ceza sahasına girdi yine. Rodallega vurdu yine kaleci. Rodallega ikidir yararlanamıyor. Mina şimdi korner kullandı, ceza sahası. Bir kafa ve gol. Danny Welbeck. Verdi asker selamını Danny Welbeck.
Akhisar Göztepe Gürsel Aksel'de bir sıfır önde. İşte gol. Mina'nın ortası, Danny Welbeck mükemmel yükseldi. Trendyol birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmayı çok istiyor. Akhisarspor eski günlerine dönmek istiyor. Şimdi Göztepe geliyor. Aksakal yerden Diouf, gol pozisyonu ve gol. Gol pozisyonu ve gol. Diouf attı, Göztepe beraberliği yakaladı. Tam Akhisarspor'un üstünlüğünden bahsederken beraberlik golü geliyor. İşte gol Aksakal. Diouf'u gördü. Diouf düzeltti, vurdu köşeye. Skor bir bir oldu. Pasını verdi. İsmail Köybaşı yerden Mame Diouf, yine kaleci Ertuğrul. Seken top Taylan. İlk yarı bitti. Atama. Joseph Atama. Süratli Atama. Atama attı çalımını. Atama düzeltti. Atama orta pozisyonu. Atama. Mina elle oynadı. Dakika yetmiş dört. Bir birlik eşitlik sürüyor. Şimdi hatalı bir pas geldi. Mina yerden Rodallega nefis çekti. Hugo Rodallega. Hugo Rodallega. Olmadı Rodallega. Sert bir hareket orada Rodallega'dan. Tribünlerin de tepkisi var. Şimdi Atama nefis girdi araya. Atama. Atama. Verdi pasını Akintola. Akintola. Seken top. Savunma. Rodallega. Abi bu kaleci nedir ya? Yüksel. Aksakal. Mame Diouf. Mame Diouf mükemmel pas attı. Palmer gol pozisyonu var. Göztepe öne mi geçiyor? Hayır. doksan artı birde Göztepe çok etkili geldi. Bora Yılmaz da sarı kart görüyor. Gustavo senin ileri gitmen lazım ya. Saçma sapan şeyler ya. Bora Yılmaz topun başında. Bora Yılmaz ceza sahasına doğru indirdi. Hugo Rodallega. Maçı bitirdi adam ya. Gol olsa gerçekten sayılmayacak. Sıradaki maçımız Bursaspor'la. on dört puanımız var. altıncı sıradaki yerimizi koruyoruz arkadaşlar. Kesinlikle artık kazanmamız gerekiyor. Bursaspor'un dört puanı var. Galiba on yedinciler evet. Son sıradaki takımlara bakar mısınız? Gerçekten Süper Lig takımları neredeyse bunlar. Erzurumspor, Bursaspor ve Sakaryaspor sıkıntılı dönemler geçiriyorlar. İnşallah bir an önce kendilerine gelmelerini temenni ediyoruz. Şöyle altımızda Ümraniyespor var. Bizden iki puan geride. Kesinlikle kazanmak istiyoruz. Hatayspor zaten aldı başını gidiyor. İlk ikiye girmek bile, yani ikinci sırada bile olsam bana yeter. Çünkü direkt çıkıyoruz. Yani eğer playoff'larda olacaksam da kesinlikle üçüncü sırada olup direkt finale kalmak istiyorum arkadaşlar. Üçüncü sıradaki takım direkt finale kalıyor. dört, beş, altı, yedi kendi aralarında playoff yarı finali oynuyorlar. Bilmiyorum. İnşallah finale kalırım. Bakalım sıradaki maçımıza geçelim arkadaşlar. Bursaspor maçındayız. Ve Bursaspor'un vuruşuyla maça başlandı. Oğulcan'dan muazzam bir çalım. Oğulcan. Oğulcan pasını verdi Hugo Rodallega. Rodallega.
Hugo Rodallega attı çalımını. Rodallega! Çok rahat, çok klas. Hugo Rodallega aldı önüne, çok klas bir şekilde köşeye bıraktı. Devam diyor, bozmak yok diyor moralleri. İşte Rodallega'nın golü. Önüne şık aldı, köşeye çok klas bıraktı. Akhisarspor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. Golcü oyuncusu Hugo Rodallega ile. on sekizinci dakikada şimdi Gökhan. Deniz, Deniz nefis sıyrıldı. Deniz şut pozisyonu var. Pasını aktardı. Batuhan vurdu ve gol. Bursaspor beraberliği yakaladı. Bursaspor beraberliği yakalıyor Akhisar'da. İşte izliyoruz golü. Deniz şık sıyrıldı. Batuhan topu böyle ağlara gönderiyor. Köşeye çok klas vurdu o da.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ezibuhe süratli bir şekilde gidiyor. Ezibuhe attı çalımını. Oğulcan Çağlayan'ı gördü. Oğulcan Çağlayan. Rodallega top istiyor. Oğulcan yaptı ortayı. Rodallega! Rodallega yine attı. yedinci golünü attı ligdeki. Gol sevincinde yaşıyor arkadaşıyla. Mina da onları alkışlıyor. Spor Toto Akhisar Rodallega'nın golüyle bir kez daha ayakta. İşte Oğulcan, Rodallega kafayla vuruyor. Kaleciden seken topu Rodallega böyle ağlara gönderdi. Rodallega nefis bıraktı şimdi Mina. Çaprazda Mina, gol pozisyonu var. Mina vurdu ve gol. Mina vurdu ve gol, üç bir oldu. Akhisar farka gidiyor artık. Mina taraftarlarını ayağa kaldırdı. üç bir yaptı skoru. Rodallega'nın asisti de mükemmeldi gerçekten. Tekle Mina'nın önüne mükemmel bıraktı. Bir anda Mina kendini karşı karşıya buldu. Ve topu ağlara gönderdi. Deniz. Deniz, Deniz, Deniz verdi pasını. Faye gol pozisyonu, çok ilginç bir gol. Çok çok ilginç bir gol. Bursaspor ikinci golü buldu. İşte izliyoruz Bursaspor'un golünü. Bir anda önünde kaldı. Kayarak topu ağlarla buluşturdu. Danny Welbeck önündeki Taylan'ı gördü. Taylan yerden. Rodallega plase dışarıya. Petri'ye çok yaklaştı Hugo Rodallega. Acele mi etti diye düşünüyoruz. İlk yarıda sona erdi bu pozisyondan sonra. Bozkurt pasını aktardı. Yerden pası Deniz. Ceza sahası Faye kafayla nefis bıraktı kalecisine. Akintola. Rodallega top istedi. Rodallega pasını aktardı. Mina. Mina gidiyor. Rodallega'da nefis bir pas. Mina. Mina ceza sahası. Rodallega kaleci. Mükemmel geldi Akhisar. Mükemmel geldi Akhisar. Rodallega'nın pası mükemmeldi. Samet Bozkurt kenarda, Hasan oyunda Bursaspor'da.
Mina'da Akhisar'da kenarda Bora Yılmaz yerine oyuna giriyor. Şimdi Taylan Antalyalı. Tayland'dan orta. Ünver karşıladı. Süleyman dokundu ama altın dişte kaldı top. Şimdi Yılmaz. Pası Deniz. Deniz. Adekugbe karşısına Tunalı. Yerden pası Ömer. Bir kez daha Deniz. Tunalı, Sem Adekugbe araya girdi. Taylan Antalyalı şimdi. Hugo Rodallega. Akintola. Hadi be. Yine geliyor Bursaspor. doksanıncı dakikadayız. Ömer Görgüç. Ömer yerden pası. Yıldız gol pozisyonu var. Beraberlik mi geliyor? Yerden. Sabri. Sabri pasını aktardı. Şut geldi. Gol geldi. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. doksan artı üçte Bursaspor geri dönüyor. Gerçekten üç birden olacak iş değil ya. Farka gidiyoruz derken berabere kaldık ya. İlker Yanar böyle görüntüde çok sinirli. Maç bitti. Abi şu son dakikalar nedir ya? Nedir ya? Şimdiki maçımız Pendik Spor'la. Ümraniye Spor, Çorum Spor. Hepsi kazanmış ama benden bir maç fazlaları var. Biraz önce bir maç eksiği vardı. Ve bir maçta puan kaybetmişler galiba. Kazandığım takdirde gerçekten iyi bir konuma geliyorum. Pendik Spor da üst sırada olması lazım. İkinci sırada. Kesinlikle kazanmam gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bu maçı simüle ettireceğim ama kadroma güveniyorum. Herkes formda güzel. Haydi çocuklar lütfen. Haydi çocuklar. Yapmayın ya. Vallahi her şeyin bittiği an mı bilemedim ya. Mehmet Yan ve Murat Akça attı golü. Çok kötü oldu ya bu. İyice puan farkı açıldı ya. Puan durum bu şekilde. Hemen Erzurumspor maçına geçelim arkadaşlar. Bunu da simüle ettireceğim. Biraz daha hızlı bir şekilde Trendyol birinci Ligi bitirmek istiyorum ama çok kötü durumdayız. Yani sonuncu sıradaki Erzurum'a bile biz puan veriyorsak bu takımda gerçekten bir sıkıntı var demektir. Şuraya bakar mısın ya? on beş on altı puan fark olmuş. Playoff'tan bile aşağıya düştük ya. Ben kadromun kaliteli olduğuna inanıyorum. Lütfen hadi. sıfır sıfır bitti ya. Vallahi çıldıracağım ya. Topu oynuyorum, atamıyorum ya.
Yok abi yok. Bu takımda bir sıkıntı var ya. Nerede sıkıntı var acaba? Yani her yerden ben memnunum da Oğulcan Çağlayan'ın olduğu yerden mi aksıyoruz? Danny Welbeck de yetmiş beş overall'da geldi. yetmiş üçe kadar düştü. Büyük ihtimal Akintola onun yerini alacak gibi geliyor bana ama. Evet, forma şansı da istiyor. Ben Akintola'yı galiba alacağım. Şöyle puan durumumuz görüntüde. Boluspor üst, üstümüzde yer alıyor. Yani artık ben kazanmak istiyorum. Nereden baksanız beş maçtır. Galibiyet yüzü göremiyoruz. Hadi bakalım. Olmuyor arkadaşlar.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Abi nerede sıkıntı var ya? Nerede ya? Kadrom gerçekten güzel ya. Nerede sıkıntı var? Kalecim mi kötü? Oğulcan, dur bakayım bir Bertu'yu koysak oraya. Bertu da sakat ki. Bir overall'da aşağıya düşmüş. Çok kötü. Kaya. Yani Denivel Bey'i ben oraya koysam o zaman da Türk kuralı olmuyor. Olmaz ki. Denivel Bey Türk mü yapsak, ne yapsak? Yok. bin dört yüz altmış bir Trabzon'la oynuyoruz. Sada Diallo da oynamak istediğini belirtmiş. Kulübü bizde şeye geçmiş, Diallo'ya geçmiş. Sada Diallo ilk on birde forma şansı istiyor. Diallo'yu kimin yerine koyacağım ki? altmış overall olmuş. Atamak. Ben Ataman yerine Diallo'yu koyamam. Yani giderse gitsin, ne yapayım ya. O, o, o forma istiyor, bu forma istiyor. Ben kimi oynatayım abi? Yapacak bir şey yok. Hadi artık kazanın. Şunu bari yenin. Güzel ya, sonunda ya. Sonunda arkadaş. Hadi Oğulcan sen de biraz hareketlen ya. Bak gol de attın. Lütfen hadi. Lütfen. on dokuz puan olduk. Tekrardan playoff potasına girmek istiyorum. Bertuğuz iyileşmiş. Güzel. Hepiniz oynamak istiyorsunuz da ben hangi birinize yetişeyim ya? Simüle ettirelim. İnşallah kazanırım ya. İnşallah. Lütfen hadi. Çok güzel. Oğulcan Çağlayan gel kendine oğlum ya. Sen gel kendine. Atamak cezalı duruma düştü. Hadi lan Diallo, sana yine de ne şanslı adamsın. Forma şansı doğdu. yirmi iki puan olduk. Çok güzel. Bertuğuz geri döndü diyor. Tufan Kaya'ya para, bayağı bir para vermişler. Versem mi acaba ya? Zaten hemen şimdi gitmeyecek. İlk yarıda gidecek. Bir görüşeyim. dokuz yüz kırk bin euro karşılığında Tufan Kaya Bandırmaspor ile anlaştı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Şansımı denedim, bir milyon yüz bin euroya kadar çıktım ama kabul etmediler. Tufan Kaya Bandırma Spor'da dokuz yüz kırk bin euroya gitti. Çok güzel para. Şimdi hemen gitmeyecek tabi. İlk yarı e, transfer dönemi açıldığı zaman gidecek. Hayırlısı olsun. Üçüncülük olabilir arkadaşlar. Bandırma'nın bile puanı fazla. Ümraniye Spor'la oynuyoruz. Hadi lütfen. Atama yok. Bir saniye. Ataman yerine bu maç için Diallo'yu koyabilirim. Şöyle Diallo gelsin. Yedeklerden İbrahim Karavuş gelsin.
Hadi çocuklar. Çok kritik. Yapma. Çok kritik. Son dakikada beraberliği almışım. Çok kritik. Yapmayın. Bizim galibiyetten başka bir şey düşünmememiz lazım. Bandırma Spor'la oynuyoruz. Sıkıntılı bir maç. Çok kritik bir maç. iki sıfır. Mina sen adamsın. Çok çok kritik bir maç ya. Şu kazandığım maça bakın ya. Harika, önemli bir maçtı bu. Hadi bunu da kazanın ya. Bandırma'yı yenen Trabzon'da yener. Haydi. Yine be, yine be, işte bu. Mina coştu bir kere ya. Adamsın Mina. Çorum'da Bandırma'ya yenildi. Haydi bakalım. Beşinci sıradayım. Adana Spor'la aynı puandayım. Güzel. Bandırma'ya adım adım yaklaşıyoruz. Birincilerin kaç puan oldu? kırk iki puanları var. Yani yirmi dokuz puan. Onlarla pek gözüm yok şu anlık. Ama inşallah tabii tökezlerler. Ben de onların sırasını alırım. Bolu Spor'la oynuyorum. Her maçım artık çok önemli. Haydi çocuklar diyelim. Haydi çocuklar. Çok güzel. üç sıfır. Rodallega hat-trick mi? Hayır, Mina. Mina yine sahnede. Açılış golünü atıyor Mina. Çok güzel. üçte üçle gidiyoruz. Pendik Spor'la oynuyorum. Tufan Kaya kulüpten ayrıldı arkadaşlar. Teknik direktörlük ödülü aldık. Çok güzel. Her şey şu an mükemmel gidiyor. Sada Diallo Molenbeek'e geri dönmüş. Tufan Kaya gitti. Yapacak bir şey yok. Forma şansı veremem yani Diallo'ya. Kusura bakmasın. Bize şimdi arkadaşlar transfer şart gibi duruyor. Daniel Bey'in overall'ı iyice düşüyor. Oğulcan Çağlayan'ın yerine, Oğulcan'ın yerine bir oyuncu mu baksam? Kiralıklarda falan varsa inşallah Oğulcan'ın yerine bir oyuncu bakabilirim. Ee, orta saha yedeği almam lazım Taylan'ın yerine ve Ataman yerine. Kaç paramız var? üç milyon euro paramız var. Ben bir şöyle kiralıklara bakayım arkadaşlar. Şöyle bir transfer listesi hazırladım arkadaşlar. Bir arkadaşım yorumlarda belirtmişti. Abi eski oyuncuları takıma getirebilirsin demişti. Soner Aydoğdu mesela demişti. Bakalım Soner Aydoğdu otuz üç yaşında, gerçekten olabilir bu oyuncu. Yani Trendyol birinci Lig'deyiz sonuçta. Ben bunu bir denemek istiyorum. Kiralamıyorlar. Bir satın almayı deneyeyim arkadaşlar. Ve Soner Aydoğdu Akhisarspor'da eskisinde olduğu gibi Samsunspor'dan Akhisarspor'a transfer ediyoruz Soner Aydoğdu'yu. Güzel transfer diyor. dört yüz yirmi bin euroya aldık Soner'i. otuz üç yaşında Soner Aydoğdu. Ee, şimdi orta sahamızı aldık. Ee, bize ne lazımdı? Kaleci yedeği lazımdı arkadaşlar. Ve Oğulcan Çağlayan'ın yerine bir oyuncu lazımdı. Onun yerine ben böyle Kaloga isminde bir oyuncu buldum. Hızı gerçekten mükemmel. Geri kalan şeyleri kötü tabi ama yirmi yaşında daha gelişebilecek bir oyuncu. Bu galiba kiralık listesindeydi.
Ben bir oyuncuyu da bir deneyeyim arkadaşlar. Kaloga için Servette kulübüne teklifimizi gönderdik arkadaşlar. Şu Ozoh'a gerek kalmadı. Ömer Faruk Beyaz burada kiralık listesindeydi. Onu da aldım ben kiralık listesine. Şöyle yedek bir kaleci. Bunlar kiralık satılık olarak e, listedeydi. Chelsea'den Bettinelli var. Bu acaba yedek oturmak ister mi? Bilemedim ki. Şu genç oyuncu oturabilir ama. Ben Bettinelli'yi bir deneyeyim arkadaşlar. Marcus Bettinelli'yi aldık arkadaşlar. beş yüz yetmiş bin euroya aldık. Chelsea bir milyon euro istiyordu. Ben beş yüz bin euro teklif ettim direkt. Onlar beş yüz yetmiş bine kadar düştüler. Kalago'ya teklifi gönderdik kiralık. Şimdilik bu şekilde e, Soner Aydoğdu'yu aldık. Bakalım nasıl, ne gösterecek bize durumlar. Soner Aydoğdu'yu hemen şöyle yedeklerimizi alalım. Atamah'ın yerine alsam mı? Soner yedekte kalsın. O sonradan girip bize şey verebilir. Bettinelli'yi kadroya alabilirim. Şöyle o zaman üç Türk kuralı olmuyor. Taylan ve Oğulcan oluyor kadroda sadece. O zaman Atamah'ın yerine Soner Aydoğdu'yu ben kadroya alacağım. Atamah da çok mutlu görünüyor. Aslında etkili bir isimdi de. Ama üç Türk kuralı var. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Yani bu şekilde olacak. Başka yapacak bir şey yok. Evet, Issa Kaloga da kulübümüze altı aylığına katılıyor arkadaşlar. Sağ açıktaki Oğulcan Çağlayan'ın istikrarsız futbolu yüzünden ben böyle bir takviye yapmak istedim. İbrahim Karavuş'u kiralamak isteyen kulüp var. Reddedeceğim. Efe Saygılı'yı Boluspor istiyor. beş yüz altmış bin euro gibi bir değeri var. yedi yüz euroyu verirsen yedi yüz on bin euroyu. Ya bu oyuncular hep gitmek istiyor ama yani Trendyol birinci ligdeyiz. Nasıl olacak ki? Rodallega gibi bir oyuncu var önünde. Sürekli oynatamam ben seni. Zaten kötü bir durumdayız. Sıradaki maçımız Pendikspor'la çok kritik. Kazandığım takdirde yedi puan farka düşürebilirim. Bu maçı da simüle ettireceğim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bu bölümlük bu maçı oynayalım. Bu son maçımız olsun. Bu maçtan sonra videoyu kapatalım. İnşallah kazanırım. Bir maçta eksiğim var. Bandırmaspor'a üçün, zaten gözüm üçüncü sırada ama gönlüm ikinci sırada tabi. Çok çok kritik bir maç. Pendikspor maçında görüşürüz. Akhisarspor stada geliyor. Pendik stadına. İlker Yanar görüntüde, Rodallega önünde, arkasında Akintola. Karşılaşma şimdi Pendikspor'un vuruşuyla başlayacak. İkinci sıradaki Pendikspor dördüncü sıradaki Akhisarspor'u ağırlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Akintola süratli, Akintola. Akintola çok süratli. Rodallega ortada top istedi. Akintola Rodallega'ya doğru, Rodallega. Korner. İlker Yanar görüntüde. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu şimdi durdurun, kanalıma abone olup geri gelin lütfen. Sizden tek ricam budur.
Hugo Rodallega yaptı ortayı, ön direk kafa vuruşu, savunma. Akintola bir kez daha Rodallega, ortası, ceza sahası, kafa. Allah'ım, direğin yanından gitti. Fredrik Mitsu yerden Adekugbe koşuyor ama Mehmet Yam da top. Mehmet Yam ceza sahası. Romero, Gustavo Henrique. İnanılmaz hayati bir müdahale. Akintola mükemmel çalım attı. David Akintola. Rodallega top istediğine verdi Rodallega'ya. Hugo Rodallega. Rodallega gol pozisyonu Rodallega. Hugo Rodallega. Rodallega. Çok kritik anlarda, çok kritik dakikalarda gerçekten yanımızda Rodallega. Ama Akintola'nın da payı çok büyük bu golde. İşte Rodallega şık bir vücut çalımı köşeye bıraktı. Kaleci Can Polat hiçbir şey yapamıyor. Rodallega plasesiyle topu köşeye gönderdi. Pendik deplasmanında Akhisar bir sıfır önde. Halil Akbunar. Halil yerden pası Mehmet Yam gol pozisyonu Faye. Mükemmel müdahale. Genç oyuncudan harika bir müdahale. kırk beş artı iki ve ilk yarı bitiyor. Tehlikeli bir nokta. Romero. Romero kaleye dışarıya. Kötü bir vuruş Carlos Romero'dan. Bettinelli kullandı hemen. Yeni transferi Akhisar'ın kaleci Bettinelli. Chelsea'den iki yıllığına satın aldılar. beş yüz yetmiş bin euroya Bettinelli'yi. Şimdi Gustavo Henrique yine götürüyor. Gustavo Henrique. Gustavo Henrique gidiyor. Henrique'nin pası Hugo Rodallega. Offside. Yine offside. Carlos Romero, Nuno Sequeira. Pendikspor geliyor. Mehmet Yam. Şut geldi Bettinelli. Şut geldi Bettinelli. Eze oyunda Thiam'ın yerine şimdi korner kullanıldı. Ön direk Taylan karşıladı. Olcan Çağlayan. Olcan. Olcan ayağından açtı. Mitsu, Serkan Hasan. Serkan'ın pası. Diaby yerden Romero gol pozisyonu yine Gustavo. Yine Gustavo Henrique. Hugo Rodallega. Rodallega bir hareket. Rodallega Soner'i gördü. Soner'den nefis bir koşu. Soner Aydoğdu gidiyor. Soner Aydoğdu kaleci. Yapma. Oyuncu değişiklikleri var. Akhisarspor'da Bora Yılmaz ve Atama oyunda. Mina ve Soner kenarda. Akhisarspor'da şimdi Oğulcan Çağlayan. Oğulcan attı çalımın ceza sahası. Oğulcan, Oğulcan. Oğulcan ilerleyemedi. Halil Akbunar yerden pası. Nuno Sequeira. Taylan Antalyalı pas hatası geldi. Taylan hareket edene kadar yani maç bitti ya.
Şimdi Eze, Emeka Eze, Eze, Gustavo Henrique. Muazzam müdahale Gustavo'dan. Nuno Sequeira aldı ama orta pozisyonu var. Nuno Sequeira ceza sahası kafa. Bettinelli. Hayati bir kurtarış. Hayati bir kurtarış. Umut Nayır oyuna giriyor Pendikspor'da. Abdullah Diaby kenarda. Süleyman Fidan da Akhisar'da oyunda, şimdi orta geldi. Ceza sahası. Seken top. Gol mü geldi? Olacak iş değil abi. Son dakikalarda ya. Murat Akça gol atıyor. Çok güzel. İşte böyle. Bora Yılmaz. Akintola. Offside var mı? Offside var mı? Offside yok. Offside yok. Offside var sandım bir an. Rodallega. doksanda geldi gol. Offside sandım. Allah'ım çok kritik bir gol ya. Adamsın ya. Hugo Rodallega. Kritik maçların, kritik dakikaların adamı. doksanda öndeyiz yine. Bora'nın baskısı var. Nuno Sequeira, Cartagena, Bora Yılmaz. Bora. doksan artı üç. Hadi hoca bitir. Bitti be. Bitti. Çok kritik maçta üç puan bizim. Puan durumu görüntüde otuz beş puanımız var. Bandırmaspor'un kırk ve Pendikspor'un kırk iki puanı var. İkinci sıradaki. Çok kritik bir üç puan aldık arkadaşlar. Gerçekten offside diye çok korktum. Puan durumumuz bu şekilde. Sonuncu Bursaspor. Sakaryaspor bir üstünde ve Tuzlaspor düşme potasındaki takımlar. Birinci Hatayspor. Biz dördüncü sıradayız. Sıradaki maçımız Bursa deplasmanı. İnşallah bu maçı da kazanıp üst sıralardaki yerimizi ve tırmanışı korumak istiyoruz. Bora Yılmaz'a bir transfer teklifi var. Ben Bora Yılmaz'ı vermek istemiyorum. Daniel Bey'i Brighton takımı geri çağırmış. Ya bu kötü oldu işte yani. Neyse ki yeni aldığımız çocuk var. Bertu Uğuz da gitmek istiyor. Ya herkes oynamak istiyor. Ne yapayım abi ya? Ne yapayım yani? Nasıl oynatacağım? Bertu zaten sakatlıktan yeni çıktın yani sen. Fethiye Spor istiyor. Aykut Uluç diye bir oyuncu veriyor ama Aykut Uluç kim? otuz iki yaşında sol kanat. Ya bunu kabul edemem ya Fethiye Spor. Esenler Erokspor istiyor. üç yüz altmış bin euro diyor.
Pendikspor bir maç daha oynamış ve kaybetmiş. Bandırmaspor ikinci sıraya yükseldi. Bu çok güzel oldu. Bir adım daha yaklaşma şansı şimdi Pendikspor'a. Biz buradaki yerimizi korumak istiyoruz. Aşağıdaki takımların da maçı fazla. Kazandığımız takdirde gerçekten playoff'taki şansımız arşa tırmanacak arkadaşlar. Ligin bitmesine az bir süre kaldı. Sıradaki maçımız Bursa deplasmanı. Bu bölümü burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atın. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu kanalı yükseltmek hepimizin elinde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.